Dövme silme. Dövmeyi nasıl sileceğiz ki? Herkes her türlü dövmeyi siliyor. Lazerle siliyorlar, iğneyle tekrar yapıldığı gibi geri siliyorlar, asit sürüyorlar, demir basan var, bir sürü bir sürü yöntem var. Ama Pico diye bir şey duydunuz mu? PicoWay. PicoWay Candela. Efendim girin ve bakın. Saniyenin milyonda bir atışında ışık göndererek deriye zarar vermeden dövme boyasını silebilen bir teknolojiden bahsediyorum. Türkiye'de henüz ne yazık ki her klinikte yok. Çok çok az var. O çok azların en başında da Maya Estetik var. Gelin Maya Centrium'a, gelin Maya Estetik'e dövmelerinizi deriye hiç hasar vermeden çok hızlı bir şekilde ve çok kısa bir zamanda hızlıca silelim. Hem canınız yanmayacak hem de deri üzerine hiçbir skar izi kalmayacak.